Herkese merhaba. Bugün size karpuzda yabancı otlarla olan mücadelemizi anlatmak istiyoruz sizlere. Şimdi diyeceksiniz ki malçlama yapıldı, yabancı otlarla mücadelemiz tamamlanmıştı ama neden hala yabancı otlarla mücadele ediyoruz diye soracak olursanız, biliyorsunuz karpuz 3-4 metre kol uzunluğuna ulaşıyor. Biz tamamen tarlayı malçlama naylonuyla kaplayamıyoruz. Sadece karpuzu diktiğimiz yerde, karpuzun kökünün olduğu yerde malçlama naylonu yapıyoruz. O şekilde yaptıktan sonra karpuz büyüdüğünde kollar naylonun dışına doğru taşmaktadır. Dışına doğru taşınca o araları kapatacak şekilde kolları uzamaya başlıyor. Bu şekilde olduğu zaman da aralarında otlar çıkmış oluyor. Yani biz damlamaları naylonun altına serdiğimiz için sular aslında oraya damlıyor. Oraya damladığı için oradaki otları büyütüyor. Malçlama naylonu olduğu için de o yukarı çıkamamış oluyor. Bu şekilde otlarla mücadelemizi tamamlamış oluyoruz. Fakat ortada bulunan kısımlar sulanmasa bile yağışlı olduğu zaman, yağışlı havalar olduğu zaman, yağmur yağdığı zaman otlar büyümeye başlıyor. Çünkü oradaki otlar da beslenmeye başlıyor. Hem yağan yağmurdan hem de oradaki topraktan. Çok fazla büyümüyorlar yağış olmadığı zamanlarda ama yağış az bir şey bile olsa onların büyümesini sağlıyor. Bu şekilde aralarını sürme işlemi gerçekleştiriyoruz. Ya traktöre kazayaklarını takıyoruz ya da böyle çapamız var, çapayı takıyoruz. Çapa da şafta bağlanıyor. Şafta bağlandıktan sonra ikisini birlikte çalıştırarak böyle toprağı eriterek ilerlemiş oluyoruz. Çok fazla sert ve tezekli topraklar olduğunda çapa dediğimiz aletle toprağı inceltebiliriz. Ya bu şekilde yapıyoruz. Hem daha ince bir toprak yapısına ulaşmış oluyor. Çünkü tezekleri böyle bir kıymış oluyoruz biz aslında. Hem de otları tamamen kökünden kopardığı için daha çabuk ölmüş oluyor otlar. Tabii bu biraz daha fazla yakıt masrafı demektir. Kaz ayakları biraz daha az yakıt demektir. Onlarla da böyle üzerinden sıyırarak gidebiliyoruz. Daha fazla ot olduğu zaman da çapa işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu işlemi biz iki kez yapıyoruz. İlk seferki karpuzların kolları biraz daha küçükken, yani daha tülü yeni açmış oluyoruz. Tülü açtığımız zaman karpuz kolları böyle daha tülün içerisinde olmuş oluyor. O zaman aralarını sürüyoruz. Daha tam olarak ortasına gelmemiş oluyor. Aralarını sürdükten sonra, toprağı karıştırdıktan sonra, yabancı otlardan temizledikten sonra karpuzların kollarını artık gideceği güzergaha doğru düzeltmeye başlıyoruz. Böyle yana doğru ilerlemiş oluyor. Tabii ki her türlü karışık şekilde gider ama bu sefer de bir sonraki işlem için zor olmuş oluyor. Hem de daha kötü görünmüş oluyor. Daha böyle karışık görünmüş oluyor. Zaten rüzgarlardan falan karpuz kolları tamamen karışabiliyor. Hani siz ne kadar yapsanız da. Bu işlemi de düzgün yaparsak daha güzel gözükecektir. Tabii bunu böyle yaptık diye bütün işlemimiz bitmiş olmuyor. Kollar yine büyürken hem rüzgardan hem de yeniden filizlenen kollardan sağa sola uzayabiliyor. Bir süre sonra tamamen karışabiliyor. Zaten iyice büyüdüğünde tarlayı komple kaplamış oluyor.
Biz ilk defa tülleri kaldırdıktan sonra karpuzun aralarını sürüyoruz. Traktörle bir kez gidip bir kez geliyoruz. Anca denk gelmiş oluyor zaten. Bizim kaz ayakları o boyda olmuş oluyor. Hani bir kere gittiğimizde tamamen arasını süremiyoruz. Bir kere bu kenardan, bir kere diğer kenardan giderek arasını sürüyoruz. Yalnız bu işlemi yaparken hani birkaç sıra böyle kaldırarak ilerleyemiyorsunuz. Hava sıcak olmuş oluyor. Karpuzu kaldırdığınız zaman kollarını böyle tam tersi bir şekilde yatırmış oluyorsunuz. Aralarını sürdükten sonra tekrar kapatmış oluyorsunuz. Eğer çok uzun süre bu şekilde açık bekletirsek karpuz sanki o tarafa doğru gideceğini varsayarak yapraklarını o tarafa doğru döndürmeye başlıyor. Yukarı doğru döndürmeye başlıyor. Tekrar çevirdiğimizde bu sefer de sıcaktan yıpranmış oluyor. Kollara zarar vermiş oluyoruz. Bu işlemi yaparken de yıpranıyor. Daha yavaş yapmamız gerekiyor ama bu şekilde fazla bekletirsek eğer daha fazla sıkıntı olmuş oluyor. O yüzden açtığımız zaman hemen aralarını sürüp tekrar kapatmamız gerekiyor. Eğer kalabalıksak, çok fazla kişi varsa, ekibimiz varsa, ekiple yapıyorsak birkaç sıra falan kaldırıp aralarını sürüp sonra tekrar kapatıyoruz. Çünkü açması bir zaman alıyor, kapatması bir zaman alıyor. Karpuzun kolları çok fazla uzarsa, çiçek dökmeye başlarsa, hani çiçek açmaya başlamışsa ya da ondan daha fazla küçük küçük karpuz vermeye başlamışsa kollarını kaldırmamamız önerilir. Çünkü bu sefer karpuzun kollarına zarar vermiş oluyoruz. O döken karpuza zarar vermiş oluyoruz. Çiçeğe zarar vermiş oluyoruz. Onlar kopabiliyor. Bu şekilde yıpratmadan yapmamız daha çok önemlidir. Aslında birçok çiftçi ya da birçok ziraat mühendisi diyelim bu şekilde yapmayı önermiyor. İlk sefer yaptıktan sonra ikinci sefer yapmamamız daha iyi olur diyor. Çünkü kolları kaldırıp attığımız zaman daha fazla yıpranmış oluyor. Bu sefer hani karpuza zarar vermiş oluyoruz. Daha böyle kibar bir şekilde yapmamız gerekiyor. Böyle yerden yere vurulmuş gibi oluyor adeta. Zaten işlemi yaptığımızda kollar böyle sersem gibi oluyor. Sonra hemen kendine geliyor tabii ki. Biz erken diktiğimiz tarlamızda ilk kez kaldırdık, ikinci kez de kaldırdık. Ama geç diktiğimiz tarlamızda ise ilk kez yaptıktan sonra ikinci kez yapmaya vaktimiz olmadı. Çünkü fazla yağışlar oldu. Yağışlar arka arkaya geldiği için toprak sürekli çamur kaldığı için çamur kalan toprağı da kaldırıp tekrar yapmak istemedik. Yağışlardan dolayı zaten kol mesafeleri gittikçe uzadı. Daha fazla yağış olduğunda da karpuzlar daha fazla büyümeye başladı. Bu sefer ortadaki otlar iyice büyümeye başladı. Kollar onu kapatmış oldu. Tekrar kaldıramadık. Çünkü karpuzun küçük küçük böyle sarmaşıkları, otları zaten sarmış oldu. Onları sökerken zaten zarar vermiş oluyoruz. Bu şekilde yapmadık biz de. Aslında bu işlemler size bağlı. Hiç de yapmayabilirsiniz. Yapmazsanız karpuzunuz olmaz mı? Tabii ki olur. Yapmayan bir sürü tanıdığımız var bizim. Mesela bu işlemler genelde yağıştan sonra yapılır. Çünkü yağıştan önce yapılırsa toprak tekrar beslenmiş olur ve ondan sonra yabancı otlar tekrar çıkabilir. O yüzden yağışlar arka arkaya fazla olursa yapamazsak ve fazla büyürse yapamayabiliriz. Bu durumda her şeyin sonu olmaz. O şekilde de büyür. Otlu olur ama büyüdüğünde aralarında karpuzların yanmasını engeller. Toplaması zor olsa da yanmaz ve otların aralarında kalır. Yalnız karpuzlar çok büyümez ve aralarını sürme işlemini yapmazsak toprağın verimini otlar alır. O da karpuzun büyümesini engeller. Büyümesini geciktirir. Toprak verimi otlar ve karpuzların aralarında dağılmış olur.
Bize sorarsanız ilk kez yapmanız, tülü açtıktan sonra yapmanız daha verimli olacaktır sizin için. İkinci kez de eğer çok fazla kolu büyütmezseniz, çok fazla uzun kol mesafesine ulaşmazsa, çiçek dökmezse ya da karpuz dökmezse bu işlemi tekrar gerçekleştirebilirsiniz. Ama eğer böyle bir dökme işlemi olduysa, bizim gibi çok fazla yağışa maruz kalıp yağışlardan dolayı yapamadıysanız o zaman yapmanıza gerek yoktur. Çok fazla büyümeden ot çıkarsa aralarında bu sefer karpuzun da verimini almış oluyor. Karpuzun verimini aldığı için de karpuz büyüyememiş oluyor. O yüzden yabancı otlardan temizlememiz daha iyi olacaktır. Bu işlemi yaptıktan sonra da sulama gerçekleştiriyoruz. Kollar çevrildikten sonra sulama yapılması daha sağlıklı olacaktır. Bu şekilde aralarını sürerek yabancı otlardan temizlemeden zirai ilaç kullanarak yapılan yöntemler de var. İsterseniz bu yöntemleri tercih edebilirsiniz. Ben ilaç kullanmak istemiyorum, ilacı dahil etmek istemiyorum derseniz de aralarını sürerek yapabilirsiniz. Ya da çok mecbur kalıyorsanız zirai ilaç kullanabilirsiniz. Bu ilaçlar da yabancı otların çoğunu temizlemiyor. Bunu bir ziraat mühendisine, sizin toprağınızı ve bahçenizi, karpuzu iyi bilen bir ziraat mühendisine danışarak yapabilirsiniz isterseniz. Bugün sizlere karpuzda yabancı otlarla olan mücadelemizi anlattık. Aralarını nasıl sürüyoruz, sürsek ne olur, sürmesek ne olur, nasıl bu işlemi gerçekleştiriyoruz, onunla ilgili konuştuk. Karpuzun bütün aşamalarını elimizden geldiği kadar size aktarmaya çalışıyoruz. Eksik, hatalı gördüğünüz kısımlar olursa bizi bilgilendirebilirsiniz. Ya da sormak istediğiniz bir şey varsa, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa, bizim de yeniden öğrenebileceğimiz bir şey varsa bize sormaktan lütfen çekinmeyin. Yorumlar kısmından bize anlatabilirsiniz. Bize destek olmayı unutmayın. Üretimle kalın.